Evet arkadaşlar. Civcivlerimiz artık çıkmaya başladı. Hep beraber bakalım. Fişini çekiyoruz. Çünkü fişini çekmemiz gerekiyor ki vantilatör dursun. Ve kapağını da alıyoruz. Evet. Bunlar çıkanlar. Bu yan tarafta kutumuz var. Ampulle kurulmalar için aldığımız ve üşümemeleri için oraya alıyoruz bunları. Gördüğünüz gibi bunlar yeni çıkanlar. Evet. Bunlar yeni çıkanlar gördüğünüz gibi. Bugün ampulü koyalı, yumurtaları koyalı 21 gün oldu. Dün çıkmaya başladılar. Sabahtan beri çıkıyorlar. Şu anda saat akşam 10. Evet. Şuna güzeline bakar mısınız şunu? Alıyoruz onu da. Hadi bakalım. Kardeşlerimizin yanına. Şu boş yumurtaları alalım. Evet, görüldüğü gibi fazla oynamak istemiyorum. Şu anda çıkmak üzere. Çıkmak üzere olan. Gördüğünüz gibi şöyle. Bir aç vereyim ben. Bak gördüğünüz gibi böyle kırıyor kendisi. Bu şekilde de yavaş yavaş çıkıyor artık. Ben bunu göstermek için çıkmasına yardımcı olayım. Şöyle hop. Yumurtadan çıkarken bu şekilde. Normalde bunun kendisi çıkması gerekiyor. Ama ben sizlere göstermek için çıkmasına yardımcı oluyorum. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi doğum anı bu. Böyle doğdu. Hemen güzelimi. Böyle temizleyelim.
Artık bu kurumaya geçecek buraya. Bunu da alalım şöyle. Burada biraz kuruyacak. Ondan sonra kendine gelecek bu. Bu yumurtadan artan parçalar. Diğerlerinde de var çatlamalar. Görüldüğü gibi. Hemen hemen hepsi çıkacak bunların. Şurada da var. Fazla açık bırakmayalım. Hepsinde gözüküyor buralarda çatlamalar. Kapatabiliriz artık bir önce. Normal şeyine dönsün. Derece 37, nem 75-80 arası çıkım anında. Evet, burada da çıkanlar var. Onları göstereyim size. Evet. Burada da çıkan yavrularımız var. 37 derece gibi sıcaklık tutuyoruz burada. 35-37 derece gibi. Gayet güzeller maşallah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane çıktı şu ana kadar. Toplam 45 civarında yumurta var. Hepsinin çıkmasını ümit ediyoruz. Evet. Bu şekilde civcivlerimiz de hazır.